Muhammed Tayyar Türkeş. Gübretaş'ta suistimal. Borsanın ufak tefek taşları, borsada operasyon, Gübretaş'ta maklube kokusu isimli yazılarımız binlerce kez okundu ve inanılmaz derecede olumlu yorum ve telefonlar aldık. Olumlu yorumlar dışında yazılarımızın altında yazılan olumsuz mesajlar da yerli yerinde duruyor ve bağımsız bir gazete olarak hiçbir yorumu engellemedik, silmedik. Bağımsız bir gazeteci olarak da yasal sınırları aşmadığı sürece eleştiriye de açığım. Yazımız Bursa iş dünyasında ve borsada işlem yapan kişilerin WhatsApp gruplarında elden ele dolaşsa da bugüne kadar yazıda isimleri geçen ilgili ya da kurumlardan bir dönüş ya da tekzip de almadım. Sermaye Piyasası Kanunu'nun birinci maddesindeki amaca hizmet dışında kimsenin kazancı, yatırım kararları, hisse performansıyla da ilgilenmiyoruz. Amacımız Muradiye Su olayında olduğu gibi kamuoyunun ve her şeyden önce sekiz yüz on bir bin Türk çiftçisinin haklarının korunması. Matematikçi olmasam da hafta sonu elimden geldiğince Gübretaş ve Tarım Kredi Kooperatifleri Yönetim Kurulu, bilanço dipnotları, kamuoyu aydınlatma platformu K A P açıklamaları, Genel Kurul ve Genel Kurula katılan hazirun tutanaklarıyla ilgili olarak ayrıntılı bir çalışma yaptım. Yazılarımdan sonra tüm ülke çapında gelen ihbar ve telefonlar, yazılarımızdaki tespitlerde ne kadar haklı olduğumuzu da gösterdi. Sıkı durun, şimdi bunları anlatmaya başlayacağız. Gübretaş'ta yolu kesişen Gübretaş Yönetim Kurulu üyesi on parmağında on marifet Bursalı siyasetçi Mehmet Tunçak, WhatsApp'tan yazdığı mesajda şirketin yüzde sekiz nokta yetmiş altı hissedarı Bursalı yatırımcı Gübretaş milyarderi Oğuzhan Şahinkaya'yı namusu ve şerefi üzerine Allah'ı şahit tutarak tanımadığını ve hiç konuşmadığını yazmış. Hal böyleyken Oğuzhan Şahinkaya, şirketin yüzde beş nokta sıfır altısına sahip olduğu sıfır sekiz on iki bin on dokuz tarihli K A P açıklaması M K K tarafından duyurulduğu gibi Mehmet Tunçak gerek sıfır iki sıfır beş iki bin on dokuz tarihli iki bin on sekiz yılı Genel Kurul toplantısına, gerekse Oğuzhan Şahinkaya ve bir önceki yazımızda isimleri geçen Ali Osman Güzeldağ ve Levent Palancı'nın hazır bulunduğu yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi tarihli iki bin on dokuz yılı Genel Kurul toplantısında Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Poyraz, Yönetim Kurulu üyeleri Selahattin Külcü, İbrahim Yumaklı ile birlikte bizzat hazır bulunmuştur. Üstelik yirmi beş sıfır altı iki bin yirmi tarihli Genel Kurul'un Dilek ve Temenniler başlıklı on yedinci maddesinde Oğuzhan Şahinkaya söz almış, ve şirket faaliyetlerinden memnun olduğunu, şirketin yönetimine olan inancını, şirketin faaliyetlerini yakından takip ettiğini ve uzun vadeli yatırımcı olduğunu belirtmiştir. Görünen o ki Oğuzhan Şahinkaya'nın şirketin faaliyetlerini yönetimden daha yakın takip ettiği ve varlıkları konusunda hepsinden daha bilgili olduğuna şüphe yok. Profesyonel ve liyakatlı yöneticiler olmadığı sürece şirketinizin altın sahası ve ruhsatı olsa da boş. Keşke bu kadarla kalsa. Gübretaş'ın sıfır iki sıfır beş iki bin on dokuz tarihinde yapılan ve Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Poyraz, Yönetim Kurulu üyeleri Selahattin Külcü, İbrahim Yumaklı, Mehmet Tunçak, Murat Yasa, Seyfullah Arslantürk, Mehmet Bulut'un hazır bulunduğu iki bin on sekiz yılı Genel Kurul toplantı tutanaklarına bakarsanız, Ali Demirtaş isimli hissedarın dört numaralı gündem maddesinin görüşülmesine dair muhalefet şerhinde, girdileri döviz olan şirketin iki bin on yedi yılı kur farkı zararının altmış üç milyon üç yüz seksen sekiz bin liradan iki bin on sekiz yılında iki yüz on üç milyon iki yüz doksan üç bin liraya çıktığını ve bu durumdan rahatsızlık duyulması gerektiğini, kur riskinin hedge edilmesi gerektiğini, Koza Altın'la Söğüt'te bulunan altın sahasıyla ilgili davanın ne aşamada olduğu ve bilgi istediği, şirketin hisse geri alımı yapmasını istediğini belirtmiştir. Aynı yatırımcı beş numaralı gündem maddesinde kur riskini hedge etmeyen ve de hisse geri almayan yönetimi ibra etmediğini, yedi numaralı gündem maddesinde başarısız olduğu için şirket yönetiminin ücretinde indirim yapılmasını, dokuzuncu maddede de S P K kurumsal yönetim ilkelerine uyulmadığı ve yeterli sayıda kadın yönetim kurulu üyesi ataması yapılmadığı için muhalefet şerhi işlemiştir. O tarihte bunları dile getiren ve genel kurul tutanağına işleten bu bilinçli yatırımcıyı alnından öpmek gerekir. Gübretaş Genel Müdürü İbrahim Yumaklı toplantı sonunda söz alarak, şirkette cinsiyet ayrımcılığının olmadığını, başarılı olanları ilerleyen zamanlarda aralarında görmek istedikleri ve maaşların aldıkları sorumluluklar doğrultusunda belirlendiğini ve bu bağlamda ücretlerin gayet makul olduğunu ve sıkı durun, hisselerin geri alımlarıyla ilgili herhangi bir kararlarının olmadığını, ileriki zamanlarda yönetim kurulu olarak bu konuyu değerlendirmeye alabileceklerini belirtmiştir. Söğüt altın sahasıyla ilgili FETÖ'cü Firari Akın İpek'in şirketi Koza Altın'la davaların başladığı tarihler şirketin K A P açıklamalarından görüleceği üzere sırasıyla on yedi Nisan iki bin on beş, yedi Eylül iki bin on beş, altı Kasım iki bin on beş, yirmi dokuz Aralık iki bin on beş, yirmi yedi Aralık iki bin on sekiz, on beş Şubat iki bin on dokuz'dur.
yirmi yedi Aralık iki bin on sekiz tarihli K A P haberinde davanın kabulüyle taraflar arasında sıfır iki sıfır yedi iki bin yedi tarihinde tanzim edilen sözleşmenin feshine, dava ve sözleşmeye konu maden işletme sahasından Koza Altın İşletmeleri A Ş'nin tahliyesine, maden işletme sahasının şirketimize teslimine istinaf yolu açık olmak üzere karar verilmiştir. Hal böyleyken şirket yönetimi yatırımcılarının tüm uyarılarına ve böylesine değerli bir varlığa sahip olmasına, hisse fiyatlarının dip yaptığı iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları içerisinde on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardından S P K'nın hisse geri alımını kolaylaştırmasına rağmen tek bir lot hisse geri alımı yapmayarak görevlerini suistimal etmişlerdir. iki bin on sekiz yılı Genel Kurulu'nun yapıldığı iki Mayıs iki bin on dokuz tarihinde bir lot gübretaş hissesinin kapanış fiyatı iki nokta altmış beş liradır. Evet, yanlış okumadınız. iki nokta altmış beş lira. Bu süreçte Oğuzhan Şahinkaya sekiz Ekim iki bin on dokuz tarihine kadar on altı milyon dokuz yüz altı bin iki yüz otuz lot hisseyi iki nokta altmış beş lira ve beş T L arasında toplamıştır. O günden bugüne kadar da aynı kişilerin görev yaptığı Gübretaş ya da hakim hissedar Tarım Kredi Kooperatifleri yönetimi tek lot hisse geri alımı yapmamış, şirketin yüzde on hissesinin yok paraya toplanmasına göz yummuşlardır. sekiz yüz on bir bin çiftçimiz ve bin altı yüz yirmi beş kooperatifin ortağı olduğu Tarım Kredi Kooperatiflerinin faaliyet raporuna bakıldığında dönen varlıkların yirmi dört buçuk milyar lira, öz kaynaklarının sekiz nokta dört milyar lira, iki bin on dokuz yılı net satışlarının on sekiz milyar lira olduğu, tüm kurum net karının bir milyar lira olduğu, çeşitli alanlarda krediler kullandırıldığı, binlerce icralık çiftçinin olduğu, iki bin on dokuz yılında kırk yedi bin üç yüz doksan yedi ortağa iki yüz yirmi iki bin iki yüz yirmi üç adet borç bildirim mektubu gönderildiği görülecektir. Dileyen internet sayfasından faaliyet raporunu, kullanılan ve kullandırılan kredileri, rasyolarını açıp okuyabilir. Buradan şuna gelmek istiyorum. Kendi üyelerinin borç ve kredi durumu şirketin rasyoları ortadayken çok değerli olan Söğüt altın sahasıyla ilgili olarak yaşanan bu vurdum duymazlık nedendir? Rakamlarla sizi daha fazla boğmadan edindiğim birkaç bilgiyi ve tarafıma ulaşan ihbarları paylaşayım. Son zamanlarda tarım kredi kooperatiflerinin bugüne gelmesinde büyük emeği olan ülkücü M H P kadrolarının tasfiye edildiği, Tarım Kredi Kooperatifleri ve Gübretaş Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Poyraz ve Bursalı Selahattin Külcü'nün dünür oldukları, Fahrettin Poyraz'ın Adnan Yüce, Beyberk Ünsal, Dursun Akdağ, Adem Tatlı, Davut Arpa ve Osman Bozkurt'la ilişkilerinin ve işlemlerin araştırılmasını istemişlerdir. Gübretaş altını kendi çıkaracağını söyledi, lakin bu pahalı bir iş ve mutlaka yüklü bir sermaye artışı gerektiriyor. Bu bağlamda altının çıkarılması ve değerlendirilmesi esnasında ceplerini doldurmak için şimdiden çöreklenmiş olanlar şunu bilmeli ki bu devlet size hakkını yedirmez. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da Ankara'nın göbeğinde olan bitene göz yummayacağını ve her zaman olduğu gibi Türk çiftçisinin hakkını kendini kamufle eden bazı kripto unsurlara yedirmeyeceğine yürekten inanıyorum. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Kalın sağlıcakla. Muhammed Tayyar Türkeş, Bursa T V nokta com nokta t r. Mehmet Barlas. Covid salgını yetmezmiş gibi bir de mevsimler kaymaya başladı. Bizim kuşağın anlamakta zorlandığımız durumlardan biri de herhalde iklimlerin kaymasıdır. Eskiden yazın yaz gibi, kışın da kış gibi olmasına alışmıştık. Baharlarda da yağmur yağardı. Şimdi neyin ne zaman ve nereye yağacağını bilemiyoruz. Bilim adamlarının gözlemleri doğruysa güneşin etrafında eliptik bir yörüngede dolaşan dünya, dört yüz yılda bir mevsimlerin kaymasına sahne oluyormuş. Bu şekilde İngiltere'de timsahlar falan görülürmüş. Avustralya'daki insanlar da okyanus çekildiği için Asya'dan yürüyerek oraya gitmişler. Ben bin dokuz yüz elli dörtte Boğaz'ın Tuna'dan gelen buzlarla kaplandığını ve bin dokuz yüz seksen yedide yağan karın İstanbul'da üç ay yerde kaldığını hatırlıyorum. Ankara'daki okul yıllarımda da eksi on sekiz, eksi yirmi derece soğuk alışık olduğumuz bir şeydi. Şimdi ise İstanbul'da yağmura da kara da hasretiz. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Toros dün bir müjde vermişti İstanbullulara. Profesör Toros yaptığı son dakika açıklamasında meteorolojik tahminlere baktığımız zaman pazartesi, salı yeni bir sistem geliyor, onun etkisi olacak, daha sonra cuma günü yeni bir sistemin geldiğini görüyoruz. Ümit ediyorum ki iki bin yirmi bir yılı Ocak ayında beklenen yağışı alırız. Beklenen yağışı aldığımız takdirde barajlardaki su seviyesi hızla yükselmeye başlayacak demiş. Bilemiyorum bu kaçıncı benzer yağmur müjdesi İstanbul için. Zaten Profesör Toros da ama biz tabii ki meteorolojik modellerin tahmin tutarlılığı zaman arttıkça yanılma payları yüksek oluyor demiş. Buna karşı Karadeniz ve Akdeniz kentlerine yağmur yağınca o kentleri seller götürüyor. İstanbul'un barajlarının genel doluluk oranı yüzde yirmi seviyelerine düşerken Terkos Gölü'nde ise su seviyesi yirmi bir nokta ikiye kadar gerilemiş. Gölün yaklaşık yüz metre çekilmesiyle tekneler karaya otururken ortaya çıkan çöpler havadan görüntüleniyormuş. Bu iklim meselesine akıl erdirmek kolay değil. Küresel ısınmaya karşı imzalanan uluslararası anlaşmadan Amerika'nın imzasını çeken Trump, ne ısınması, biz burada donuyoruz demişti ya. Acaba meteorolojinin yanılma payını azaltmak için yağmur duasına çıkmak daha mı doğru olurdu? Mehmet Barlas, Sabah.